Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün Cuma, Cuma günü maçlarını paylaşacağım. Az maç var, o yüzden kısa video olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Bugün ücretsiz Telegram grubunda olacağız. Telegram grubuna bekleriz. Cihan Kaplan İddaa Muhabbetleri olarak taratınca çıkıyor. Ee, kanala abone olmayı, e, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen diyelim. Ee, bir önceki videomuz güzel geçti. Ee, Beşiktaş maçı karşılıklı gol var oldu. Büyük bir umutla paylaştığım canlı video olmadı <laughs> maalesef. Ee, dört iki yenildik. Adamlar bizden iyi oynadılar. Kabul etmek lazım. Ee, bakalım ne olacak onu da göreceğiz yani. Beşiktaş bence e, kanat transferi falan olmadığı sürece yalan olacak gibi görünüyor. Neyse, gelelim Cuma günü maçlarına arkadaşlar. beş tane maçım var. Danimarka'da Aarhus'la Randers oynuyor. Ee, baktığımızda tam bir karşılıklı gol var maçı gibi görünüyor. Ee, ben karşılıklı gol varından çok kornerine yöneleceğim bu maçın. Korner üst alacağım bu maça. Yani ana tahminim bu olacak. Soruyorsunuz ya işte hani bir sürü şey söylüyorsun diye. Bunda mesela karşılıklı gol var denenir ama böyle bir bir iki iki gibi bitecekmiş gibi geliyor. Ee, hani taraf alacak olsam yani Randers biraz daha önde görünüyor son dönemde oynadıkları maçlarda. Ama e, sanki korner üstü bizi üzmeyecek gibi görünüyor. O yüzden korner üstünden devam edelim Aarhus Randers mücadelesinde. Sonraki maçımız Finlandiya'da Jaro ile Vassan karşılaşıyor. Burada da korner üstü alacağım. Bu iki maçın korner üstünü birleştireceğim. Yani Finlandiya Jaro Vassan maçıyla Aarhus Randers maçının kornerlerini bir kupon yapacağım. Korner kuponu olsun bu. Ee, bu maçta da gollü bir maç bekliyorum. Karşılıklı gol var olur. Karşılıklı gol üst olur. Vassan deplasmanda oynadığı maçların hepsinde gol atabiliyor. Ee, Jaro kendi evinde iyi bir oyun oynuyor. Fena değil yani en azından. Ee, aralarında ben e, yani iki tarafında gol atmasını beklediğim bir maç olduğu için e, bunu aldım. Karşılıklı gol varı bir elli bir, güzel de oranı var. Bunu da alabiliriz. Bu da karşılıklı gol var olarak değerlendirilebilir. Aynı zamanda korner üstü de bence çok mantıklı. Ee, devam edelim. Ee, Norveç'te Fredrikstad'la Strømsgodset karşılaşıyor. Ee, Strømsgodset deplasmanlarda çok kötü bir oyunu var. Fredrikstad son dönemde düşüşte olmasına rağmen evinde iyi oynuyor. Ben Fredrikstad'ın burada en azından iki gol atacağını düşünüyorum. Maçın da iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum. İddaa risk yönetimi de benimle aynı şekilde düşünmüş. Onlar da bir buçuk üstüne, yani ev bir buçuk üstüne bir kırk üç, iki buçuk üstüne de bir kırk üç açmışlar. Aynı sebeplerden dolayı günün gollü maçlarından biri bu olabilir. Bence Fredrikstad en azından iki gol atar ve kazanır maçı diye düşünüyorum. Ama tabii iki buçuk üste gitme ihtimali de yüksek. Dördüncü maçımız Antwerp'le Saint-Gilloise. Belçika Ligi de başlıyor. Saint-Gilloise Lig'in şampiyonluk adayı biliyorsunuz. Transferlerde çok başarılılar. Her sene muhakkak böyle yirmi milyon otuz milyon bir oyuncu satıyorlar. Bu sene de yine iyi bir performansla devam edeceklerini düşünüyorum. Süper Kupa'da Kulüp Brugge'e kaybettiler.
Ee, ama Antwerp karşısında ben gol atacaklarını düşünüyorum. Antwerp geçen seneyi kayıp bir sezon olarak geçirdi. Çok kötüydü. Bu sene toparlanmalarını bekliyorum. O yüzden kendi evlerinde ilk maç seyircisinin önünde falan Saint-Gilloise'ya bir gol atarlar. Saint-Gilloise da karşılık verir. Karşılıklı gol var alıp çıkacağımız bir maç olduğunu düşünüyorum bu maçın. Ee, mantıklısı bu bence. Ee, o yüzden hani ilk maç olduğu için iç tarafına bulaşmayalım. Gollere yönelelim. Karşılıklı gol var mantıklı. Üstü olma ihtimali yüksek. Bu arada İsviçre Ligi de başlıyor. Liglerimiz yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Zürih ile Sion karşılaşıyor. Ee, Zürih'in ben kendi evinde Sion'u yeneceğini düşünüyorum. Zürih ligin iyi takımlarından bir tanesi. Sion geçen sene lige çıkmıştı ve ligde kalmayı başardı. Ee, kendi evinde oynadığı maçlarda gösterdiği performansla daha çok e, öne çıkan bir takım Sion. Daha böyle defansif bir takım, özellikle deplasmanlarda oynadı, oynadığında. Cuma'ya koymalarının nedeni bence maçın iki üç golde bitecek olması. Yani iki bir gibi falan bir Zürih galibiyeti bekliyorum. Maç sonucu bir, bir altmış dört oran. Bence Zürih kazanır. <clears throat> İsterseniz bunu hani Zürih iki gol atar olarak da alabilirsiniz diyeyim. Ve videoyu burada kapatayım. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Umarım verdiğim bütün maçlar gelir. Ücretsiz Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Ücretli Telegram gruplarımız da var. Onlara da abone olabilirsiniz. Katıl butonundan abone olarak V I P grubumuza veya sponsor paket grubumuza katılabilirsiniz. Yurt içi kuponları paylaşıyoruz. Yurt dışı kuponları paylaşıyoruz. Canlı tahminler paylaşıyoruz. Canlı kuponlar paylaşıyoruz. E, Kupon tutturmadığımız gün neredeyse yok. O yüzden e, muhakkak bekliyoruz. Yavaş yavaş ligler de e, yükleniyor. E, O yüzden hepinizi bekliyoruz diyeyim ve videoyu burada kapatayım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.